Kanal Urfa Ana Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Günün öne çıkan başlıkları ve gündeme dair sıcak gelişmelerle Ana Haber Bülteni başlıyor. Sayın seyirciler, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Diyarbakır'da düzenlenen operasyonlarda bombalı terör eylemi hazırlığındaki beş teröristin yakalandığını duyurdu.
Diyarbakır'da terör eylemi hazırlığında oldukları öğrenilen beş şahıs yakalanırken çok sayıda materyal ele geçirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyonla ilgili sosyal medya hesabından şu paylaşımda bulundu. Bombalı terör eylemi hazırlığındaki beş terörist yakalandı. Diyarbakır'da ikamet eden ve B T Ö adına kuryelik yaptıkları tespit edilen R D, D D, O D, F D ve R D isimli teröristlerin ikametlerinde yapılan aramalarda Peyton patlayıcı madde, A dört patlayıcı, roket atar başlığıyla avometre, saatli anahtar sistemi, patlayıcı devre sistemi, zaman ayarlı patlayıcı ve silah bulundu. Operasyonları gerçekleştiren Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Başkanlığımız, Diyarbakır ve Mardin İl Emniyet Müdürlüklerimiz, Havacılık Daire Başkanlığımız, Diyarbakır Özel Harekat, T E M ve Bomba İmha Şube Müdürlüklerimizdeki kahramanlarımızı tebrik ediyorum. Bir nebze olsun insanlıktan nasibini almayan hainlere asla acımayacağız.
Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesi karşısında bulunan Barış Pınarı bölgesinde tünel kazan ve saldırı hazırlığındaki yedi P K K ve Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi.
Milli Savunma Bakanlığı Barış Pınarı bölgesinde tünel kazarak saldırı hazırlığı yapan yedi P K K Y P G'li teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada teröristleri görüldükleri yerde etkisiz hale getirmeye devam ediyoruz. Barış Pınarı bölgesinde tünel kazarak saldırı hazırlığı yaptıkları belirlenen teröristlere Mehmetçiklerimiz başarılı bir operasyonla müdahale etti. Operasyonda yedi P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirilerek tünel kazma girişimi engellendi denildi.
Ankara'da polis ekipleri yüklü miktarda parayla yurt dışına kaçmaya çalışan suç örgütü lideri Ayhan Bora Kaplan'ı Esenboğa Havalimanı'nda yakalayıp gözaltına aldı.
Ankara Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, kasten yaralama, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçları ve benzeri suçlar işleyen suç örgütüne yönelik çalışma başlattı. Çalışmalar sonucunda suç örgütü lideri Ayhan Bora Kaplan'ın yüklü miktarda parayla yurt dışına kaçacağı tespit edildi. Kaplan Ankara Esenboğa Havalimanı'nda düzenlenen operasyonla gözaltına alındı.
Suç örgütünün tüm unsurlarını çökertmeye yönelik çalışmaların devam ettiği belirtildi. Operasyonda kaplanın üzerinde yüklü miktarda para bulundu.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Türkiye'de yaklaşık yirmi milyon öğrencinin pazartesi günü itibariyle ders başı yapacağını duyurdu.
Bir dizi programa katılmak üzere Van'a giden Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, İl Eğitim Değerlendirme Toplantısına katıldı.
Bu hafta pazartesi günü tüm Türkiye'de
Toplantı sonrası açıklamalarda bulunan Bakan Tekin, pazartesi günü tüm Türkiye'de yirmi milyona yakın öğrencinin okula başlayacağını belirterek şöyle konuştu.
bu hafta pazartesi günü tüm Türkiye'de yirmi milyona yakın gencimiz, çocuğumuz okula başlayacak. Ailelerimizde, velilerimizde bir heyecan var, çocuklarımızda heyecan var, öğretmen arkadaşlarımızda heyecan var. Bakanlık Merkez Teşkilatı'nda da bir heyecan var. Biz de yerimizde duramıyoruz, il il dolaşıyoruz. Eksik, aksak, yapılabilecek, alınabilecek tedbir var mı yok mu diye elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bugün bizler buradayız. Başka ekipler Anadolu'nun başka illerindeler. İnşallah eğitim öğretim yılını kazasız belasız sağlıklı bir şekilde açacağız.
Son yıllarda pandemi ve deprem gibi olumsuzluklarda eğitim öğretim sürecinin aksadığını dile getiren Tekin sözlerini şöyle sürdürdü.
İnşallah geçtiğimiz son yıllarda yaşadığımız felaketlere benzer şeylerle Allah bizi bir daha imtihan etmez. Belki biraz daha gayretle çalışmamız gerekiyor. Oradaki aksaklıkları giderecek, takviye edebilecek şeyler yapmak açısından. Bugün de bu kapsamda Van'dayız. Hem eğitim öğretim yılının başlangıcı itibariyle neler yapabiliriz, eksiğimiz var mı? Onu analiz etmek, onu görmek için buradayız. Yaklaşık iki saatlik bir toplantıda ilimizdeki bütün eğitim öğretim süreçlerini masaya yatırdık, konuştuk. Bir kere her şeyden önce şunu söyleyeyim. Biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak merkezi yönetim, merkezi yönetimin taşra teşkilatı, yani valilerimiz, kaymakamlarımız, yerel yönetimler, belediye başkanlarımız, siyasetçilerimiz bir uyumun olduğu, bir harmoninin olduğu yerde Milli Eğitim Bakanlığı olarak biz de rahat hareket ediyoruz. Hem yaptığımız işleri kolaylaştırmak adına bize katkı veriyorlar, hem de yapmak istediğimiz şeyin daha işlevsel bir biçimde yürümesi açısından bize katkı veriyorlar.
Sayın seyirciler, İstanbul Sultan Gazi'de yaşanan feci kazada sokak ortasında oynayan üç yaşındaki Salih Muhammed Kaya'yı fark etmeyen sürücü aracıyla üzerinden geçti. Kazanı kameralara yansırken olayda can veren çocuğun cenazesi memleketi Şanlıurfa'da defnedilecek.
İstanbul'da meydana gelen kaza yürekleri burktu. Kaza dün saat on altı otuz sıralarında Sultan Gazi Habibler Mahallesi iki bin yedi yüz sokak üzerinde gerçekleşti. Edinilen bilgiye göre üç yaşındaki Salih Muhammed Kaya evlerinin önündeki kediyle oynamaya başladı. Kediyi sevdiği esnada sokağa giren bir aracın sürücüsü üç yaşındaki Salih Muhammed Kaya'yı fark etmeyerek üzerinden geçti. Kazada ağır yaralanan çocuk hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen üç yaşındaki Salih Muhammed Kaya kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden üç yaşındaki Salih Muhammed Kaya'nın cenazesi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Burada yapılan incelemelerin ardından Kaya'nın cenazesi ailesine teslim edildi. Salih Muhammed Kaya'nın cenazesinin Şanlıurfa'da defnedileceği öğrenildi. Öte yandan araç sürücüsünün polis ekipleri tarafından gözaltına alındığı öğrenildi. üç yaşındaki Salih Muhammed Kaya'nın dayısı Veysel Yazar şöyle konuştu.
Şoför olan şoföre söylüyorum. Yani durup kalktığı yerde insan arabasını taşa vurmamak için elinden geleni yapıyor. Niye ki üç beş milyar masraf gelecek diye. Yani o can, o taş kadar değeri yok mu o canın? üç yaşında bir çocuğun. Ama bunu söylüyorum. üç yaşında bir çocuk. Buradan kalkınca şurada yolun kenarına tek başına. Park değil. Karabalık yok. O kadar karabalık yani yok. Burada çocuk tek başına ayakta oynuyor. Yani üstüne çıkıyor. Yani birincide insan hissetmedi. İkincide de üstüne çıkıyorsun, hissetmiyorsun. Bu nasıl bir vicdandır? Bu nasıl bir Türkiye olmuşu? Yanında kedi can çekiyor, can. Kedi arabaya vuruyor, can çekiyor. Kedi de ayrıyetten öldü. Şu an yavru köpek o çocuğu arıyor. Türkiye'de o çocuk için ağlıyor. Bu nasıl bir vicdandır? Benim artık sözüm bittiği yer diyorlar ya. Gerçekten de sözüm bittiği yer bu yerdeki kanın kurusudur üç yaşında çocuğun.
Lütfen hepinizin evladı var, vicdanlı olun ya, vicdanlı. Bile bile çarpıyor, bile bile.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından vatandaşların konforlu ulaşımdan faydalanması amacıyla asfalt atağını Haliliye ilçesi kırsalında yürütüyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı ekipleri kırsaldaki yolların bakım, onarım, alt ve üst yapı çalışmalarını gerçekleştiriyor. Şanlıurfa genelinde bin dört yüz elli kırsal mahallede on bin dört yüz elli noktada çalışma yapan ekipler kırsal yolları yüzde doksan altı oranında tamamladı. Programa alınan diğer bölgeler içinde çalışmalarını aralıksız sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Haliliye ilçesi sınırlarında bulunan ve önemli bir geçiş güzergahı olan Çamlıdere, Yarımsu, Karabayır, Havşanlı, Battal, Tepedibi, Asri, İnci, Kayalar, Eyyubiye Karahisar, Orta Arpalı Yağmurlu, Şenocak, Çatallı, Mehmetçik, Tatlı, Yazgülü, Havşanlı, Aşağı Komat, Karatepe, Hacı Ali, Keremli, Aktaş, Nokta, Hasankent, Osman Bey, Yukarı Ağzı Büyük, Osman Bey bakımlı güzergahlarında çalışmalarını tamamladı. Haliliye ilçesi Kırsal Keremli Mahalle Muhtarı Mehmet Ağaç mahallelerinden geçen yolun alt ve üst yapısının Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nce yapıldığını belirterek taleplerine anında karşılık vererek yollarının yapılmasından dolayı emeği geçen herkese teşekkürlerini iletti.
Ben Keremli köy muhtarıyım. Benim ismim Mehmet Ağaç. beş altı köyün yolundur. Toz topraktan geçilmedi. Allah razı olsun yetkililere, büyükşehire, çalışanlara çok teşekkür ederim. Bizi bu toz topraktan kurtardınız.
Sevgili izleyenler, son zamanlarda hissedilen ekonomik sıkıntılar ve yaşanan depremle sel gibi doğal afetler nedeniyle Şanlıurfa'da kiralık ev bulmak da zorlaştı. Uçuk fiyatların istendiği kiralık ev sorunuyla beraber yeni dönemin başlamasıyla öğrenciler ve memurlar da zorluk yaşayacak. Kanal Urfa muhabirlerimizden Mahmut Karadağ'ın özel haberini izliyoruz.
Okulların açılması ve yeni dönemin başlamasıyla beraber vatandaşlar kiralık ev arayışına geçti. Özellikle ekonomik sıkıntılar ve depremden sonra kira artışlarının yaşandığı bu günlerde vatandaşlar ev bulmakta zorluk çekiyor.
altı Şubat'ta Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlerde Şanlıurfa'da birçok ev yıkılırken seksen iki bin ev hasar aldı. Binlerce vatandaş depremden olumsuz etkilendi. Depremin yaraları sarılmazken bu sefer on beş Mart'ta sel felaketi meydana gelmiş ve bununla beraber birçok vatandaş evsiz kaldı. Öte yandan yaşanan ekonomik sıkıntılar ve enflasyon oranıyla birlikte hem satılık hem de kiralık evlerin fiyatları adeta dudak uçuklatıyor. Vatandaşlar bu zorlu süreçte ev bulmakta zorluk çekerken eğitim ve öğretimin başlamasıyla beraber öğrenci ve memurların gelecek olması nedeniyle ev bulmak sıkıntısı gittikçe artıyor.
Şanlıurfa'daki kiralık evlerle ilgili soruyu yönelttiğimiz Şanlıurfa Tüm Emlakçılar Oda Başkanı Selahattin Tokmak bakın neler söyledi.
Kanal Urfa mikrofonlarına konuşan Şanlıurfa Tüm Emlakçılar Oda Başkanı Selahattin Tokmak, var olan kiralık ev sorununa yenilerinin ekleneceğine dikkat çekerek şöyle konuştu.
Şanlıurfa'da biliyorsunuz okulların açılmasıyla beraber kira sıkıntısı zaten var idi. Var olan sıkıntı daha da fazlalaşmış oldu. Geçen hafta itibariyle dört bin yedi yüze yakın öğretmen ataması gerçekleştirildi Şanlıurfa'da. Bu da gerçekten büyük bir yük, büyük bir külfet getirdi Şanlıurfa'ya. Tabii ki normalde sevinmemiz gerekiyor. Atamalar oluyor, şehrimize öğretmenler geliyor. Lakin biz emlakçılar olarak bunun sıkıntısını birebir yaşıyoruz. Çünkü dışarıdan dostlar, arkadaşlar, tanıdıklar vasıtasıyla bize ulaşan memurlarımız, öğretmenlerimiz bizden konut bulmalarımızı istiyorlar. Bunların ikamet edebilecekleri yerleri temin etmemizi istiyorlar. Dolayısıyla biz bunlara yer bulmaya çalışıyoruz. Bunları yerleştirmeye çalışıyoruz. Biz bunları yaparken çok da zorlanıyoruz. Çünkü Şanlıurfa'da konut sayısı fazlasıyla eksik diyebiliriz.
Özellikle memurların konforlu olması adına tek başına yaşamayı seçmesiyle ev bulmanın daha da zor olduğunu ifade eden Tokmak sözlerini şöyle sürdürdü.
Bir maaşının yarısından fazlasını kiraya verirse memur ne yiyip ne içecek, ne yapacak? Bu konuda kendileri bir yerde haklı buluyoruz. Şimdi herkes de kendine göre konfor geziyorlar. Bundan öncekileri biz takip ediyoruz. Gelen memurlar bir şekilde ilk ay tutuyorlar, ikinci ay okulundaki öğretmenle beraber aynı dairede kalıyorlardı. Şimdi herkes bireysel olarak tek yaşama dönüştü. O yüzden dolayı da bu bir külfet getiriyor kendilerine. Daha evvelleri mesela üç artı birlerin, yani bir artı birlerin olmayışıyla üç artı bir daireyi üç dört kişi beraber tutuyorlardı veya iki artı bir daireyi üç dört kişi beraber tutuyorlardı. Bu şekilde yaşıyorlardı. Lakin şimdi bir artı birler kişiye özel olarak tasarlanıyor. O yüzden dolayı kişiler beraber yaşamayı tercih etmiyorlar. Benim önerim iki üç öğretmen beraber olurlarsa ve öğrenciler bu şekilde bu işin önüne geçirmiş olabilir. En azından bu daire kıtlığı bu şekilde aşılabilir diye düşünüyorum.
Türkiye'de ilk kez Şanlıurfa Merkez Eyyubiye ilçesinde uygulanan sismik izolatörlü toplu konut projesinde ilk izolatör montajı düzenlenen törenle yapıldı.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un projelendirdiği ve hayata geçirdiği rezerv yapı alanında inşasına başlanan yeni Eyyubiye Paykent Bin Konut projesindeki ilk sismik izolatör montaj töreni gerçekleşti. Yaklaşık iki yüz dönümlük alanda uygulanan yeni Eyyubiye Paykent Bin Konut projesi beton kütle olarak alanın yüzde on ikisinde inşa edilecek. yüz dönümlük mesire alanı, sağlık, eğitim tesisleri, cami ve ticari alanların yer alacağı proje, bölgenin gelişmesi açısından büyük önem taşıyor. Türkiye'deki toplu konutlarda sismik deprem izolatörü sisteminin ilk kez bu projeyle hayata geçirildiğini belirten Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş şu ifadelere yer verdi.
Sismik izolatöre onayımızı verdik ve hızlı bir şekilde çalışmalar yürütüldü ve sağ olsunlar hem sismik izolatörün Şanlıurfa'ya kazandırılması anlamında hem de Türkiye'de bir ilk olacak olan bin konutlu sismik izolatör. Aslında biz tabiri caizse mini bir uydu kent kuruyoruz evet. Eyyubiye'ye ve Türkiye'de örnek olacak bir proje. Bu projeyi bir belediye başkanı olarak Eyyubiye'ye kazandırmanın mutluluğunu yaşarken diğer taraftan da Paykent Yönetim Kurulu Başkanı Ferdi kardeşimize de şükranlarımızı iletiyorum. Şanlıurfa demek aslında Eyyubiye demek. Eyyubiye'ye de böyle bir proje kazandırdığı için, bizlere bu noktada destek olduğu için, yanımıza durduğu için hem şahsına hem de ekibine şükranlarımı iletiyorum.
Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğu gerçeğine altı Şubat'ta yaşanan felaketle tekrar yüzleştiğini anımsatan Pay Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Ferdi Paydaş ise şu ifadelere yer verdi.
Vatandaşlarımızın beton kütleleri altında ezilerek ölmemeleri gerektiğini, canlarını vermemeleri gerektiği konusunda her ne sebeple olursa olsun, her ne maliyete katlanırsa katlanalım, Sayın Başkanımın da talimatları doğrultusunda biz deprem izolatörü, sismik izolatör kullanmaya karar verdik.
İlk sismik izolatörümüzü indirdik. Allah hayırlı uğurlu eylesin inşallah.
Aksaray'da üç Eylül pazar akşamı meydana gelen sel felaketinde kaybolan üç aylık Asel Balca'nın cansız bedenine ulaşıldı.
Aksaray'da üç Eylül Pazar akşamı sağanak yağış sonrası meydana gelen sel felaketinde bir kadın hayatını kaybederken akaryakıt istasyonunda sele kapılan araç içerisinde bulunan üç aylık Asel Balcan, annesi Hayriye Balcan'ın kucağından düşerek akıntıya kapılıp kayboldu. Sel felaketinin ardından Asel bebeğin bulunabilmesi için Kireçlik mevkisinde bulunan Melendiz Çayı, Uluırmak Kanalı ve çevresinde bulunan arazilerdeki uzun bir hatta AFAD, UMKE, itfaiye, jandarma ve emniyet ekipleri gece gündüz arama yaptı. Asel bebeği arama çalışmalarına ikisi Jandarma Genel Komutanlığı'ndan, ikisi de Emniyet Genel Müdürlüğü'nden olmak üzere Ankara'dan getirilen özel eğitimli dört köpek de katıldı. Arama çalışmalarında bugün sabah saat sıfır dokuz sıralarında Asel Balcan'ın cansız bedeni selin vurduğu akaryakıt istasyonuna yaklaşık bir buçuk kilometre mesafede selin oluşturduğu dere yatağında söğüt ağaçlarının arasında bulundu. Ekiplerin olay yerindeki incelemeleri devam ediyor.
Karaköprü Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri vatandaş sağlığı için ilçedeki market, fırın, kasap ve gıda işletmelerinde kapsamlı denetim gerçekleştirdi.
Karaköprü Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri vatandaşların sağlıklı gıda tüketmesi için sahadan ayrılmıyor. Ekipler ilçedeki market, fırın, kasap ve gıda işletmelerinde kapsamlı bir denetim gerçekleştirdi. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin talimatıyla vatandaş sağlığı için denetimlerini sık tutan ekipler özellikle halkın en yoğun şekilde hizmet aldığı marketler ve fırınlar üzerinde durarak iş yerlerindeki ürünleri ve depolarını kontrol edip kurallara uymayan işletmeler hakkında işlem yapıyor. Seyrantepe Mahallesi'nde bulunan market, fırın, kasap gibi gıda işletmelerinde denetim gerçekleştiren ekipler, marketlerde ürünlerin son kullanma tarihi ve fiyat etiketi denetimi yaparken fırınlarda da ekmek gramajıyla üretim alanı hijyeni kontrolü gerçekleştirdi. Başkan Metin Baydilli, vatandaşların güvenli bir şekilde alışveriş yapabilmesi, kaliteli gıda tüketimi için zabıta ekiplerinin gündüz ve gece vardiyalı olarak sahada olduğunu dile getirerek, zabıta müdürlüğü ekiplerimiz halkımızın kaliteli hijyen kurallarına uygun bir şekilde üretilen ve satılan ürünlere ulaşmasını sağlamak için sahada denetimler gerçekleştiriyor dedi.
Karaköprü Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri halkın kaliteli, hijyen kurallarına uygun şekilde daha sağlıklı ürünler tüketmesi için ilçe genelinde denetimlerini aralıksız bir şekilde sürdürecek.
Bir kaza haberiyle devam ediyoruz sayın seyirciler. Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü kaza yaptı. Takla atarak durabilen otomobildeki iki kişi yaralandı.
Şanlıurfa'da meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı. Kaza Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı Esentepe Mahallesi Kuzeydoğu Çevre Yolu'nda meydana geldi. İddialara göre çevre yolunda seyir halinde ilerleyen otomobil sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kaza yaptı. Taklalar atarak durabilen otomobili gören diğer araç sürücüleri durumu sağlık, itfaiye ve emniyet ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri araç içerisinde sıkışan iki kişiyi çıkararak sağlık ekiplerine teslim etti. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan yaralılar ambulansla Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili emniyet ekipleri inceleme başlattı.
Haliliye Belediyesi üniversite sınavına hazırlanan öğrenciler için üniversite hazırlık kurslarını yeniden başlatarak öğrencilerin hayallerine hazırlıyor.
Sayı kuvvetleri her zaman çifttir desek doğru.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın gençlerin eğitimine yönelik yürüttüğü çalışmalar kapsamında Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğü bünyesinde açılan üniversite hazırlık kursu yeni eğitim öğretim yılında da devam ediyor.
Bir de C'de bir fazlası var. Yani
Sayısal eşit ağırlık ve sözel alanlarında yürütülen hazırlık kurslarında öğrencilerin hedeflerine ulaşmaları için her türlü imkan sağlanıyor. Ders, soru çözümleri ve deneme sınavları ile ilgili yardımlar alan öğrenciler kendilerine sağlanan imkandan dolayı Haliliye Belediyesi'ne ve Başkan Mehmet Can Polat'a teşekkür etti.
otuz altı alıyor. Aman zararı. Şimdi gelelim asıl soruya.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada hazırlık kursu için kayıtların devam ettiği kaydedildi.
Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde depremzede vatandaşların kaldığı oba çadırında yangın ve patlama meydana geldi sayın seyirciler. Çıkan yangında on iki oba çadırı kullanılamaz hale geldi.
Maraş'ta depremzede çadırında çıkan yangın korkuttu. Yangın Pazarcık ilçesi on beş Temmuz Mahallesi Kızılyarma mevkiinde depremzedeler için kurulan ve içerisinde depremzede vatandaşların yaşadığı oba çadırında meydana geldi.
Henüz bilinmeyen bir nedenle çıkan yangında dumanları fark eden vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin zamanında müdahalesiyle yangın büyümeden ve diğer çadırlara sıçramadan kontrol altına alınırken çıkan yangında on iki oba çadırı kullanılamaz hale geldi. Yangında oba içerisinde bulunan tüp patlarken olayda ölen ya da yaralanan olmadı. Yangının çıkış nedeni yapılacak incelemenin ardından netlik kazanacak.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Şanlıurfa'da ev sahibinin sokağa attığı altı kişilik aileye Karaköprü Belediyesi sahip çıktı. Parkta kalan ailenin ilk e, il dışına çıkma talebi belediye tarafından karşılandı.
Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde ev sahibi tarafından evden atılan ve parkta kalan dördü çocuk altı kişilik aileye Karaköprü Belediyesi sahip çıktı. Belediye yetkililerinin parkta ziyaret ettiği altı kişilik ailenin il dışına çıkma talebi anında karşılandı. Dört çocuk babası Aziz Taşkıran kendisine ziyaret eden Karaköprü Belediye Başkan Yardımcısı Celal Şeker'e boyacı ustası olduğunu, mesleğini Antalya'da yapmak istediğini ve iş tuttuğunu söyledi. Ailesiyle il dışına gitmek istediğini fakat aracın muayene süresi bittiği için gidemediğini belirten Taşkıran'a Başkan Yardımcısı Şeker anında yardım etti. Araç muayenesi yapılan aile Antalya'ya uğurlandı. Karaköprü Belediye Başkan Yardımcısı Celal Şeker, samimiyetine inandıkları herkesin elinden tuttuklarını belirterek şöyle konuştu.
Karaköprü Belediye Başkanlığımızın tabi direktifleri üzerine biz böyle mağdur ailelere gerçekten karınca kararında olsa hükümümüzde olan bütün vatandaşlarımıza yardımcı olmak istiyoruz. Yeter ki samimiyet olsun. Biz samimiyetlerine güvendiğimiz için böyle bu kardeşlerimize yardımcı oluyoruz. Güven olduktan sonra gerçekten elimizi taşın altına koyuyoruz. Şimdi belediye başkanımız Metin Baydırlı Bey de bu haberi titizlikle takip ediyor, bekliyor sonuçlandırmak için.
Taleplerini karşılayan belediye yetkililerine teşekkür eden Aziz Taşkıran ise yetkililere teşekkür etti.
Yenişehir Mahallesi'nde oturuyordum. dört yıl kontratım vardı benim. iki yılını oturdum. Üçüncü yıl bana yüzde yüz zamla geldi. Adam geldi, iki tane hambal getirdi, pick-up getirdi. Bizi evi taşımaya kendileri başladı yani. Biz değil. Daha sonrasında biz kendi eşyalarımızı indirmeye başladık. altı bin liraydı. dört yıl kontratım olmasına rağmen on iki bin liraya çıkardı. on iki bin liradan da aşağıya vermem dedi.
Kalp ameliyatının ardından mecburi istirahate çekilen Astor Enerji Şanlıurfa Spor Teknik Direktörü Zafer Turan, akşam saatlerinde geldiği Şanlıurfa'da zaman kaybetmeksizin takımının başına geçti.
Bu zamana kadarki performansınız için kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Temmuz ayı sonlarında doktorunun uyarısı üzerine kalp ameliyatı olan ve ardından mecburi istirahate çekilen Şanlıurfa Spor Teknik Direktörü Zafer Turan günün antrenmanında takımı yönetti. Çalışma öncesi futbolcularla bir araya gelen teknik direktör Turan, daha sıkı çalışacağız diyerek oyunculara mesajını verdi.
Evet, yere temas var. Kısa kısa esnedim. İyice açtım arka adaleyi.
Bugüne kadar futbolcuların emekleri için herkese teşekkür eden Turan, bundan sonra her şey daha da zorlaşacak ligde. Takımlar kendini göstermeye başladı. Bizler de takım olarak en iyi performansımızı sergileyeceğiz dedi. Ardından günün antrenmanına geçildi. Yaklaşık iki saat süren çalışmada teknik direktör Turan tüm futbolcularla birebir ilgilenirken takım günün antrenmanına ısınma egzersizleriyle başladı. Ana bölümde kore egzersizleriyle aerobik dayanıklılığı eş zamanlı çalışan sarı yeşilli takım son bölümde daralan oyunla günü tamamladı.
Haberleri izlediniz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.